Merhaba arkadaşım. Evet, Gökhan Hocam taktiklerle yola devam ediyor. Değil mi? Tamircim burada ayağında her zamanki gibi. Evet, çemberin 3. taktiği. Taktik 43, bayağı ilerledik bu arada. 43'teki hikayede şu, biraz çember üzerinden anlatmaya çalışayım. Biz çemberde diyoruz ki sevgili arkadaşlar, eğer şu açı alfa ise şuya 2 alfadır. Doğru mu? Doğru değil mi kardeşim? Diyoruz ki o zaman oha bunu böyle çizersek bu da alfa olur. Sonra diyoruz ki kendi kendimize ya Allah Allah, burada bir dörtgen var. O zaman bu dörtgen çembersel mi? Evet, çembersel arkadaşlar. Aynı açılar aynı doğruları görüyorsa gene bir çember çizebilirsiniz dörtgenin etrafından. Bu şeydeki gibi aslında iki dikin aynı görmesiyle aynı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir fark var. İki dik karşılıklı olsa da problem yaratmıyor ama bunda mesela şöyle bir şey yapamazsınız. Şu açıyla şu açı eşitse buradan bir çember çizemezsiniz arkadaşım. Bu bir hata olur. Ama ikisi aynı taraftaysa şöyle düşünün. O zaman herhangi bir problem yaşamadan ne yaparsınız? Burada oluşacak şeklin etrafından bir tane <coughs> dörtgen çizebilirsiniz. Ona dikkat edin çocuklar. Onun dışında bir problemimiz yok. Evet, şimdi burada diyor ki mesela şeklimiz bir eşkenar üçgen diyor. Bunu isterseniz sonra çözelim. Önce şu basiti çözelim. 2 ile başlayalım. Şöyle bir değişiklik olsun. Şimdi bakın burada diyor ki şu iki açı eşit. Durdur dene tabi bu arada hacım. Şimdi bu iki açı bakın nereye görüyor? DC'yi görüyor. Demek ki sen D'den C'den, yani DC doğrusunu bir kiriş kabul eden, A'yı ve B'yi merkez açı, çevre açı kabul eden bir çember çizebilirsin. Yani şöyle bir çemberin var senin diyor. Bunun olduğu bir çember var yani. Doğru, hiçbir itirazımız yok. O zaman diyoruz ki bunlar eşitse bu da çemberselse. Bakın bu 32 burayı görüyor. Burası 64. Bu da onun yarısı, çevre açı 32 deyip işin içinden çıkabilirsiniz. Şimdi geri gel buraya. Yine durdur bir dene hacım. Bak dikkat et, eşkenar üçgen diyor. Verilenleri de kullanmayı unutma. Eşkenar üçgense bir kere açıları 60'ar derecedir değil mi? Ne demiştik? 60 eşkenar üçgenin en belirgin ve en kullanılması gereken özelliği. 60'ları yaz ki ne yapsın? Soru devam etsin. Kenar eşitliklerini göster. Yazdım. Yazınca bir şey fark ettim. Abo burada bir 60 vermiş, burada da 60 var. Bak 2 60 nereye görüyor arkadaşım? Abi demek ki sen şuradan anda öyle bir çember çizebilirsin. Yumurta gibi oluyor. Dikkat çok önemli değil. Biz şekillerimizi düzgün çizemediğimizden kaynaklanıyor. O zaman diyorum ki güzel, tamam, ne oldu peki? Şöyle bakıyorum. Bak bu da 60. O zaman buradaki açı da 60 derece olacak mı? Bura 60 ise burada 60 olacak. Ha. 2 60 yan yana geldi. 2 60 yan yana neydi? Tehlikeli adamdı. Niye? Hem iç hem dış yapıyordu. Yani şurada 60 60 varsa burada dış açıortay, bu tarafa doğru da dış açıortay. Yani hem iç açıortay hem dış açıortay hem dış açıortay gibi düşünmeniz lazım. Yani her yerini kontrol edeceğin, uyanık olacağım. Burada mesela burayı istiyor ya. O zaman dedim ki önce şu dış açıortayı kullansam bu tarafa bakıyor değil mi arkadaşım? Ne yapıyorduk? Terse gidiyorduk. O videoları izle. 2 bölü 6 ne? 1 bölü 3. O zaman 1 bölü 3. Yani m dersem tamamına 3 diyeceğim. Ne kaldı?
2m kaldı. Tamam. Hala x'ten çok uzağım ama artık iç açıortayı kullanabilirim. Bakın 60 60 iç. 2m'e 6 düşerse boşluğa akıyorduk hatırlarsanız. 2m'e 6 düşerse m'e ne düşer? 3 düşer. Mesela zor bir soru oldu. Değil mi? Devam et. Kare diyor. Gene kare de gene kullanmış bak. Demek ki kare çok müsait çembersine. Zaten kendi köşelerinden de geçer ya. Şimdi burada iki yoldan uyanabilirsiniz. Kare çemberseldir zaten deyip bu yaylar 90 ise A 45 de burayı görüyor deyip uyanabilirsin. Ama biz genelde şöyle uyanmaya çalışacağız. Köşegen 45 üretiyor mu arkadaşım? Peki bu 45'in de bu 45'in senin AB'yi görüyor mu? Oradan uyanacağız. Yani biz diyeceğiz ki o zaman demek ki E'den D'den buradan geçen bir çember var. Hatta şu C'den de geçtiğini söyleyebilirsiniz. Onda işte dikler aynı yeri gördüğü için söyleyebiliriz. Peki ne oldu hocam? Burası 45 arkadaşım. Bura 45 ise bu da onun aynı yeri görmüyor mu? Görüyor değil mi? Görüyorsun değil mi arkadaşım? 45 burayı görüyor, bu da. Aa, burada 45. Bakın burada da açıortay soruları sorulabilir. Küçük bir açıortay. Hatta buranın dik olması size Pisagor soruları yazılabilir. Uğraştırabilir yani bizi. Geçtim. Şunu biraz uydurmaya çalıştım. Bakalım becerebilmiş miyiz? Olmuş mu? Şimdi bir şunlar eşit. Tamam mı? Şu 15'ler eşit. Şimdi burada bakıyorum ya hiçbir yer bir yere benzemiyor. Hani bu 15'ler bir yeri görmüyor. Bu açılar bir yeri görmüyor değil mi? Bir garip. Burada şöyle bir şey yapmaya çalıştım çocuklar. Mesela siz şuraya ne dediniz? Diyelim ki şurası 15, şuraya m dediniz. O zaman m artı 15 oldu bakın burası. O zaman burası da m artı 15. Doğru mu? Bence doğru. Bak burası 15, burası m artı 15. 15 ile neyi toplarsam m artı 15 yapar? 2 iç bir dış. Hop dedim m. Ha. Sonra şimdi bak bakayım bir şeye benziyor mu? Bak. Benziyor benziyor. Bak. M'ler aynı yeri gördü. O zaman sen diyorsun ki hocam burada bir çembersel bir dörtgen var. Çizdin. Çizdin. Süper. Peki sonra ne diyorsun? Alfa ile 15 aynı yeri görüyor. O zaman alfa 15 olmalı. Geçmiş olsun. Kolayı sana bıraktım. Hadi bu sefer iyisin. Bunu bir önceki videoyu izlediysen oradan rahatça çözebilirsin. Dikkat et açılara. X'i nasıl bulacaksın? O da senin acım. Kendine iyi bak.